Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eFootball 24'te yeni bir etkinlik moduyla karşınızdayım arkadaşlar. eFootball'un yeni getirdiği ama tabii sizin sonrasında izleyeceğiniz altın gol etkinliği geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Aslında tam da göremediniz ama. <laughs> Rakibimiz de Türk kardeşimiz Konyaspor. Gördüğünüz gibi takımımızın durumu şu şekilde. Bakalım moral olarak bayağı iyi bir oyuncu falan var mı böyle? Barella çökmüş hocam. O zaman Bellingham'ı koyalım. Bellingham'ı da şu şekilde göbek olarak değiştirelim. Seni de bir tık geriye alacağım. Taktiklerde de hemen defansif Bellingham'ı ileriye çıkarttırmayalım ki hani top kaybında nane yemeyelim. Evet. <clears throat> Şu şekilde maça çıkacağız. Rakibimizin takımını hemen göstereyim. Şu şekilde bir kadrosu var. Hani çok da büyük bir fark yok aramızda. Hemen maça git diyelim. Gol atan direkt kazanıyor ve bitiyor arkadaşlar maç. Onu söyleyeyim, hani tam bir 90 dakika oynamayacağız belki de. Hemen gol atarsak maç bitmiş olacak. O yüzden sizlerden ricam videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Neymar, o nasıl bir vuruş ya? Pedro Porro kim amık ya? Erling Haaland 1-0 ve maç burada bitiyor.
Evet, maçı bu şekilde Haaland'ın plase golüyle kazanıyoruz arkadaşlar. Bu etkinliği kanalda bir kere olsun görmek istediğinizi düşündüm. O yüzden çekmek istedim. Şansa da hemen ilk yarı bitmeden golü bulmuş olduk. Bu arada oyuncu görünümlerini biraz değil, bayağı bir değişiklik yapmışlar. Dikkatimi çekti. Evet, takımımız galibiyeti kutluyor. Gördüğünüz üzere ileri diyelim ve maçı burada bitirelim. İlk ikinci şutumuzda golü bulduk. Rakibin de bir tane denemesi vardı. 8 pasta gol bulmuş olduk. O zaman yeni videolarda, yayınlarda görüşmek dileğiyle beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oradan da katılabilirsiniz. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.